1917'den beri Türkiye'de var olan, içinde eskilik değil köklülük barındıran ve bir taraftan da bu ülkenin 100 yılı aşmış çok az markasından birisi olan çok kıymetli bir pırlanta var elimizde.
Şöyle bir baktığımızda koleksiyona gerçekten birbiri içerisinde çok güzel kombinlenebilecek parçalar ve gündüzden geceye taşınabilecek parçalar çok çok fazla. Bunda gördüğüm, dediğim gibi gerçekten hani o maskülen feminen ki benim de kişisel olarak çok sevdiğim bir mixtir, karıştırmayı çok severim. Maskülen feminen karışımını gördüğümüz 7/24 gündüzden geceye gerçekten birbiri içinde de çok rahat kombinlenecek bir koleksiyon görüyorum.
Kadının çok zorlanmadan kombinleyebileceği ve gün içinde veya işte akşam çok rahat kullanabileceği bir koleksiyon yaratmakta. Tabii ki küçük trendy şeyler var. İşte bunu renklerde, bazen formda vesaire görebiliyoruz ama genel itibariyle bizim hepimizin birlik olduğu fikir ve yola çıkış mottomuz da buydu.